Damarlının zillusu da gelmiş.
Toprak abi, ne yaptılar benim Çınar'ıma ya?
Sakin ol Yeşim. Tamam, halledilmeyecek bir şey yok abi.
Leyloş! Çınar'ıma ya!
Ah benim bahtsız bebeğim. Ay nedir bu sizin bitmeyen çileniz?
Ay evet. Ya artık bizde nazar mı var? Kem gözlere mi geldik? Böyle benim yıldızım mı düştü? Hiç bilmiyorum ya.
Bir zırlamayın da. Hadi yürüyün içeri. İyi günler. Çınar Barutçu gözaltına alınmış.
E şu damadı denize atan beyefendi mi?
Ha işte. Aynen o beyefendi.
Ya! Pardon abicim. Ama hak vermek lazım. Çünkü ben de sözü attım ve benim sözüm sözsüz kaldı.
Pardon, nesiz kaldı?
Yeşim bir sus da.
Toprak abi bir dur sen. Ee, şimdi siz onun nerede olduğunu bana gösterin. Ben de sözlümü bir görüvereyim ha?
E, kusura bakmayın, şu anda avukatından başka kimseyle görüştüremiyoruz.
Nasıl yani? Ben çakır gözlümü göremeyecek miyim şimdi?
Yani üzgünüm.
Ne olur. Ne olur bana. Ne olur.
Allah Allah! Allah Allah! Tamam bacım, tamam, ağlama, gözünü seveyim, ağlama, tamam. Gör. Gör sözünüzü gör hadi.
Yeşim.
Nasılsın?
Nasıl olayım? Dağıldım işte.
Benim yüzümden mi dağıldın?
Sence?
O damarın yüzünden olmasın.
Benim damarım sen yoksun diye deleniyor Yeşim.
Öyle mi?
Öyle. Ayrılmayacağız diye söz verdik ama şu halimize bak. Sen orada bana sırtını dönmüşsün. Ben burada sana sarılamayacak kadar uzağım.
Parmaklıklar var tabii.
Parmaklıklar olsa ne olur, olmasa ne olur Yeşim. Sen benden uzak olduktan sonra.
Ay ben sana uzak olmayacağım da ne yapacağım Çınar ya? He? Sen aldın çıkarıp yüzü fırlattın.
Delirtme beni Yeşim! İlk yüzüğü sen attın.
Ti.
<laughs> Öyle değil mi? <laughs> Ben attım vallahi. Ama hepsini atmadım ki. Bak yarısını attım. Bakayım senin parmağına. Bakayım seninki bak bakayım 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 canım bakayım.
Yeşim. Bir dur daha bir dur.
Durmam canım. Al bak senin parmağında bir şey yok. Gördün mü?
Yeşim.
Hmm.
Benim parmağımda yüzük olmasa ne olacak ki? Ben seni buramda saklıyorum.
Çınar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.